Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsunspor sezon değerlendirmesi ve transferleriyle ilgili görüşlerimi bildireceğim. Şimdi sezon başında tabii ki Samsunspor bir önceki yıl kümede son anda kalmayı başarmış. İşte önümüzdeki sezona da, yani geçtiğimiz sezona da transfer yasağıyla girmiş bir takımdı. Tabi bu herkesi korkuttu öncelikle. Çünkü bizim ülkemizde transfer aslında her şeye ilaç diye anlatılıyor ama Samsunspor'da böyle olmadığını hep beraber gördük. Şöyle ki Samsunspor eldeki oyuncularla bir önceki yıl kümede kalmıştı. Bu sene de acaba yine zorlanır mıyız? Yine kümede kalır mıyız? Acaba alt lige düşer miyiz diye endişe herkes taşıyordu. Ama Thomas Reis Hoca ile beraber Samsunspor Markus Gisdol'dan kalan oyunun üzerine ekleyerek oynamaya başladı. Şöyle, Markus Gisdol'un o elindeki oyuncuların oynadığı oyunu ne yaptı? Bir parça daha geliştirdi ve onları bir parça daha skor katkısına sağladı. Şimdi aynı oyuncularla oynamak bir büyük avantaj. Ama bizde hep transfer, transferci bakış açısı herkesi umutsuzluğa sürüklüyordu. Nitekim kendi sahasında oynadığı ilk maçta Beşiktaş'a çok iyi oynamasına rağmen 2-0 kaybetmişti. Gollerin bir tanesini Rafa Silva kontradan kaptığı topla atmıştı. Diğeri de kornerden Paulista atmıştı. Tabi bu Samsunspor için iyi oynadığı bir maçı kazanamamışı olması hem takım taraftarında hem de kulüpte bir parça böyle bir endişeye yol açtı ama tabii ki aynı oyuncularla oynama alışkanlığının edinilmiş olması Samsunspor'un alacağı skorların arka arkaya geleceğinin de habercisiydi aslında. Buna bir örnek vereyim. Şöyle ki misal Beşiktaş'ta Sergen Yalçın şampiyon olduğu dönemde Sergen Yalçın'ın elinde 14-15 oyuncu vardı. Hep aynı oyuncularla oynuyordu. Ve o oyunculardan bir iki tanesini değiştiriyordu. Ya da maçın ilerleyen bölümlerinde bazı oyuncuları oyuna atıyordu. Ve o zaman şampiyon olmuştu. Sonra Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Ve yıldızlarla dolu takım kurdular. O zaman Alex Teixeira vesaire birçok oyuncu aldılar. Ama o zaman da hiçbir skor ya da galibiyet elde edemedi. Biraz da hüsranla sonuçlandı. Sergen Yalçın kulüp maç takımdan ayrıldı. Hani bunu niye anlattım? Şöyle, bir arada oynayan oyuncuların oynama alışkanlığı oluyor. Şimdi transfer tahtası da açılınca Samsunspor'un takımdan gidenler de oldu. Yerine yeni gelecekler var. Dolayısıyla bu da takımda ister istemez alışkanlıkların azalacağı anlamına gelmektedir.
Şöyle, şimdi aynı oyuncularla sürekli oynadığın zaman o senin ileriye kimin koşacağını, top kimdeyken kimin nasıl hareket edeceğini sürekli aynı antrenmanlarla, aynı oyuncularla yapılıyordu. Ama şimdi bu ister istemez bir parça sezon başında özellikle istenilen, arzu edilen oyun olmayabilir. Bunu özellikle belirteyim ki geçen de Fuat Çapa da bir kanalda açıklama yapıyordu. Orada da şöyle diyordu. Bizim diyordu transfer tahtamızın kapalı olması bizim adımıza iyi bir şeydi diyor. Çünkü aynı oyuncularla antrenman yapmak, aynı oyuncuları sürekli bir arada olmak, bir önceki yıldan kalan mirasın üzerine bir şeyler eklemek bizim için daha kolay ve daha yapılabilir bir şeydi. Yani transferlerimizin çok olması bizim dezavantajımız olacaktı dedi özetle Fuat Çapa. Tabi teknik direktör konusunda da biz Thomas Hoca'yı zaten araştırmıştık dedi. Yerli antrenör de düşünebilirdik ama yerli antrenör bu yükü taşıyamazdı. Çünkü yerli antrenöre karşı tabii ki tepkiler biraz daha yüksek oluyor yabancı antrenöre kıyasla. Neyse, günümüze dönersek Samsunspor arka arkaya galibiyetler almaya başladı. Ligi force eden takımı oldu ve ligi üçüncülükle bitirme başarısını gösterdi. Son maçta Kayseri maçını da hep beraber hatırlayabiliriz. Şimdi bu kısmından hariç gelelim şimdi transferlerine. Takımdan ayrılan oyuncular oldu. Bennacer'ler fiyat konusunda anlaşamışlar. Marc Bola da ailesi istememiş. Herhalde ailesi için dönmek zorunda kaldı. Şimdi onun yerine Tomasson'u aldı Samsunspor sol bek olarak. Stoper olarak da NBA diye bir oyuncuyu alıyorlar. O da düğün yapıyormuş şu an. Düğündeymiş, balayındaymış. Artık hangisinde bilemiyorum. O orada olduğu için de kampa muhtemelen ay sonunda katılacak ve imzayı falan atacak. Ömeroviç diye bir oyuncuyu sağ bek diye alacaklarmış. Bu oyuncu da Zeki Yavru'nun tabii ki yaşı itibariyle, temposu itibariyle biraz daha düştüğünü, önümüzdeki sezonda Avrupa Ligi veya en kötü şartlarda Konferans Ligi'nde mücadele edeceği için orada daha Zeki'yi tamamlayacak genç bir sağ beke ihtiyaç vardı. Dolayısıyla onu da düşünüyorum. Samsunspor bu arada Adana Demirspor, küme düşen Adana Demirspor'da Maestro'yu istiyor. Maestro da orta sahada dinamizm katacaktır. Bennacer'in gittiği yeri dolduracağını düşünüyorum. Ayrıca Thiago Silva var. Thiago Silva da hani müthiş olur transfer edilirse ama hani fiyat ne olur, nasıl anlaşılır orasını da bilemiyorum. Artı Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür aslında Trabzonspor'un şampiyonluğunda büyük katkılar sunmuş. Daha sonra da Manchester City'ye 23 milyon euro teklif ettiği ama Trabzonspor'un kabul etmediği Akabininde Abdullah Avcı'dan son dönem sorun yaşadığı, ondan sonra da Husti'ye transfer olmuştu. İkinci yarıda Çaykur Rizespor'da oynadı. Şimdi bazı oyuncular bazı alanlarda kendilerini gösteremez ya da teknik direktör ondan ne istedi onları bilemiyoruz ama eğer Abdülkadir Ömür'ü alırsa Trabzonspor o eski oyuncusunu, yani Samsunspor'da fark yaratır. Bunu özellikle ben belirtiyorum yerli oyunculardan. Hani tanıdığım anlamında söylüyorum. Çünkü yani bir efsaneye dönüşebilir inanın ama işte onu o verimli kullanmak, hani onu etkili alanlarda oynatmak büyük etkendi. Çünkü Trabzonspor'un ayrılmadan önceki döneminde Abdülkadir bir 6 numara gibi oynattı, bir 8 numara gibi oynattı. Sürekli geriye koşmasını istedi. Abdülkadir öyle tempolu bir oyuncu değil ama ön tarafta da o yapabileceği ince çalımlarla hem faul, hem serbest vuruş, hem penaltı alabilecek bir oyuncu. Ayrıca etkili ceza sahası içi vuruşları var. Hani onlardan da aslında faydalanılabilir. Yani meseleye biraz da böyle bakmak lazım. Bir de U21 milli takımında Emir Can diye bir arkadaşımız varmış. O da transferi düşünülen oyuncular. Şimdi baktığımız zaman sayı çok aslında. Ama işte bu kadar oyuncuyu aldığımız zaman bunları bir arada oynatma alışkanlığı, bunların tekrar takıma bir parçası haline gelip eski oyun düzeninin bir parçası olmaları, bunlar hep zaman isteyen şeyler, süreç isteyen şeyler. Yani çünkü aldığın her oyuncu farklı özelliklerde, farklı yaşam biçimlerinde, farklı alışkanlıkları olan oyuncular. Biz bu oyuncuları hemen gelsin bizim takıma uyum sağlasın, hemen bizim takımda bizim istediğimiz etkili oyunu oynasın istememiz biraz bence erken olur. Çünkü bunların hepsi farklı coğrafyalarda yetişmişler. Farklı takımlarda, farklı antrenmanlarla ya da teknik direktörlerle çalışmışlar. Dolayısıyla bu oyuncuların hemen gelip aniden katkı vermesi ne bence şüpheyle yaklaşılmalı. O demek ki ileriki zamanlarda bu oyuncular oyundan düşecekler ya da fazlasıyla o takımı eksik bırakacaklar, güçsüz bırakacaklar. Yani bu o anlama da gelebilir. Yani Samsunspor'un işi aslında hani ekonomik anlamda kolay ama seçim anlamında zor. Çünkü biliyorsunuz ki menajerler hemen böyle fırsatları kaçırmazlar. Başkanım elimde şu oyuncu var, şöyle yetenekli, böyle gol kralı, şöyle asist kralı diye Yüksel Başkan'ı mutlaka rahatsız ediyorlardır. Çünkü kendi oyuncularını pazarlayacaklar. O oyunculardan kendileri de bir prim alıyor menajerler de. Onları da belirtelim. Gelelim Muadil Maci'ye. Muadil Maci ile ilgili bir şey anlatmak istiyorum size.
Şöyle, geçenlerde bir istatistik okumuştum. Türkiye Ligi'ndeki yabancı forvetlerle ilgili. Bunlardan en etkili olanı Immobile'ymiş. Girdiği pozisyonların %65'ini gol yapıyormuş. Immobile, penaltı da dahil bunda. Şöyle yani 3 pozisyona giriyorsa Immobile ikisini atıyormuş. Ve Türkiye'nin yere göğe sığdıramadığı Osimhen ise %48 ortalamayla oynuyormuş. Yani girdiği pozisyonun %48'ini atarmış. Yani iki pozisyondan birini gol yapmış. Biliyorsunuz Osimhen de penaltı atıyor. Banza var Trabzonsporlu, %56 ortalamayla oynuyormuş. Şimdi onun akabininde geriye doğru bir parça indiğimiz zaman %42 ile ya da %41.9 ile Muadil Macı varmış. Muadil Macı de yani girdiği pozisyonların demek ki %40'ını gole çevirebiliyormuş. Tabi bu Muadil Macı'nın vuruşlarında eksiklikleri biz zaten geçtiğimiz Samsun videolarında anlatmıştık. Keşke o bir vuruşlarına bir parça daha çalışsa, bir parça daha onlara özen göstermeye çalışsa. Bence Muadil Macı çok ekstra bir forvet olabilirdi. Muadil Macı'nın önde oyuncular var ama onlardan bir tanesi Mame Thiam, bir tanesi En-Nesyri. En-Nesyri %44 ile gol atmış ortalamasıyla. Mame Thiam ise %42.3 ile atmış. Tabi Muadil Macı'nın gerisinde olan da var. Da Costa var. Yine o da Kasımpaşa'dan %41 ile. %40.7 ile Piatek var Başakşehir'le. O da biliyorsunuz Arap coğrafyasına transfer oldu. %38 ile de Manay var, Sivasspor'un golcüsü. Yani aslında Muadil Macı'nın yeri biraz daha yukarılarda olabilirdi. Keşke şu gol vuruşlarını bir parça çalışsa, biraz daha ilerletse. Yani takım ona yardım ediyor ama o işte bazen böyle eksik kalıyor desek yeridir. Neyse, benden bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.